They said, don't fall. Don't forget all the things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Growtopia'da arkadaşlar çok güzel bir video ile daha sizlerle beraberim arkadaşlar. Bu video gerçekten çok eğlenceli bir video arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenirsiniz. Bu arada arkadaşlar videoya geçmeden önce sizin çayınızı, kahvenizi, artık neyinizi alıyorsanız, cipsinizi, kolanızı artık rahatınıza, keyfinize bakın, arkanıza yaslanın. Böyle yatarak, uzanarak falan keyfinize bakarak bu videoyu izlemenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü gerçekten efsane bir video. Sonuna kadar kesinlikle izleyin arkadaşlar. Gerçekten eğleneceğinizden eminim. Bu videodaki arkadaşlar içeriğimiz şöyle söyleyeyim ben sizlere. Growtopia tarihinde yapılmış en iyi 3 animasyona bakacağız. Pardon, 2 değil 3 tane animasyona bakacağız arkadaşlar. Ve bu animasyonlar kötü falan diyebilirsiniz yorumlarda. Çünkü benim için en iyi animasyonlar bunlar. Ve siz de eğer ki arkadaşlar böyle güzel bildiğiniz animasyonlar varsa onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın diyerek videoya başlıyorum. Fakat videoya tekrardan başlamadan önce kesiyorum sizi. Şurada arkadaşlar Korkusuz GT World'üne geldiğiniz zaman burada Dare ve donate alanları var arkadaşlar. Ben bu videoyu attıktan sonra buraları boşaltacağım. Burada biraz dolu yerler var. Fakat bunları boşaltacağım. Donate falan videoları getirmeyi düşünüyorum. Eğer iyi bir donate falan gelirse, kayda almaya değer donate'ler gelirse arkadaşlar, burada donate videolarını çekmeyi planlıyorum. Gelip donate'lerinizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda darelerinizi de buraya yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum şimdiden. O zaman hiç sizi daha fazla bekletmeden videoya geçelim arkadaşlar. Evet, ilk videomuzda şöyle bir şey var ki arkadaşlar, Growtopia'da alışveriş yaparken ne gibi şeyler karşımıza çıkıyor? Bu animasyonda bunları göreceğiz arkadaşlar. O zaman hadi animasyona geçelim.
What can I do today? How about buying something from the store? Alright, let's see. Maybe I don't need this, but let's try to buy it. Aha! Let's buy another one.
Wait, what?
Evet arkadaşlar, sıradaki animasyonumuz Harvest Fest ile ilgili bir animasyon. Bu arada arkadaşlar bu animasyonların yapan kanalların hepsini açıklama kısmında bulabileceksiniz. Haberiniz olsun. Size gidip oradan daha fazla animasyonları izleyebilirsiniz. Ama şimdi sizlerle paylaşacağım animasyon arkadaşlar Harvest Fest ile ilgili bir animasyon. O zaman iyi seyirler.
Evet, sıradaki animasyon arkadaşlar çok da yakından tanıdığınız Mr. Amos diye bir Growtopia oyuncusuna ve aslında Growtopia oyuncusu denmez buna, aslında animatör denir. Çünkü adam gerçekten işin hakkını vererek animasyonlarını yapıyor ve bu animasyonumuzda arkadaşlar iki noob'un kavgası diye bir animasyon arkadaşlar. O zaman çok fazla bekletmeyeyim sizi, tekrardan çok eğlenceli bu videoda size iyi seyirler.
What? I want my deal back. No. Give it. You're such a loser. Ah, that really hurts. Just shut up already. You're just a worthless noob. And you won't even fight back. Such a noob. Oh no, it was just a dream.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun o zaman. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu aralar gerçekten kanala çok fazla destek veriyorsunuz. Buraya kadar izleyen var mıdır onu da bilmiyorum. Buraya kadar izleyen varsa abi yorumlara bir anime yazsın ya. Anime yazsın. Anime, aynen anime yazın abi. Buraya kadar izleyen varsa yorumlara anime yazsın. Bakalım kimler buraya kadar izliyor, çok merak ediyorum gerçekten. Has takipçileri, has izleyicileri ben burada göreceğim arkadaşlar. O zaman bu videoluk dediğim gibi bu kadar olsun. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Video önerileriniz vesaireniz varsa arkadaşlar bana Discord'dan ulaşabilirsiniz. Discord adresim açıklama kısmında yazıyor zaten. Olmadı Instagram'dan ulaşın, bir yerden ulaşabilirsiniz. Ha bu arada Instagram demişken gerçek fotoğrafımın olduğu Instagram adresim de açıklama kısmında var. Orayı da takip edip beni merak edenler görebilirler. O zaman daha fazla tutmayayım ben sizi. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye.